Efendim iyi günler diliyorum. Bugün İzmir'de güzel bir gün. Sabah biraz esiyordu. Cumartesi bugün. Çok değerli bir abimle, dostumla bugün size güzel bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Yıllarını İzmir'in en büyük ilçelerinden biri olan Bayraklı'ya adamış değerli bir abimiz. Onunla Bayraklı'yı konuşacağız, siyaset konuşacağız, İzmir'i konuşacağız. Neler yaptı, neler yapmak istediğini konuşacağız. Ertuğrul Sivrioğlu. Ertuğrul abi hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın, iyi misin abi?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
İyidir çok şükür. Ertuğrul Sivrioğlu kimdir? Önce bir sizi tanıyalım, sonra da bakarız.
Hı hı. Öncelikle size, kanalınıza ve ekibinize teşekkür ediyorum bu nazik davetiniz için. Başarılar diliyorum öncelikle. Ertuğrul Sivrioğlu, Kula Manisa doğumlu. 1960 yılında Kula'da doğdum. Dolayısıyla 82 yılından beri İzmir'de yaşamaktayım. Mali Müşavirler Odası'nın üyesiyim. 30 yıllık serbest ofis çalıştırıyorum. Aynı zamanda Bayraklı Belediyesi ilk oluşumunda doğal olarak 2009 yılında seçimler oldu. Doğal olarak biz de Hasan Karabağ efsane başkanımızla yola çıktık. Ekibi olarak bugünlere kadar taşıdık, getirdik. 2009 yılında Bayraklı Kurucu Meclis üyesiyken iktidarın üzerinde 1001 planlar vardı. Bu gözle görünür bir olaydı. Ancak başaramadılar. Biz Bayraklı'da CHP'yi iktidar yaptık. Çünkü 3 mahalle Bornova, 4 mahalle Karşıyaka'da iktidarın bunu gerçekleştiremediler. Hasan Karabağ ve ekibiyle birlikte CHP'yi iktidar etmiş olduk. Oysa ki 2009 yılında Bayraklı'da kurucu meclis üyesiyken iktidarın üzerinde 1001 planlar vardı dedik. Ancak biz parti olarak çok güçlüyüz ve birinci parti ve iktidara en yakın bir parti olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla 2009 yılından sonra 24 mahalle oluşturduk. Bu 24 mahalle ile belediyemiz sıfır masası sandalyesi yoktu. Dolayısıyla gerçekten güzel yatırımlar yaptık, hizmetler yaptık. Kültür merkezlerinden tutunuz, efendim söyleyeyim, eğitim olsun, her türlü sosyal ve kültürel faaliyetlerimiz olmuştur. Başarılı olduk. Halkta bir tevazu gördü. Her zaman için şu anda da aranır durumdayız. Yani bir vefa görüyoruz.
2009 yılında belediyeyi kurduğumuzda ben Plan Bütçe Başkanlığı, Denetim Komisyonu üyeliği ve belediye başkan vekilliği, aynı zamanda Meclis Başkan birinci vekili olarak görev yaptım. Bu şekilde yolumuzu devam ettik. Buyurun.
Yani Bayraklı Belediyesi'ni siz kurdunuz değil mi efendim?
İlk kurucu meclis üyesi ve başkanım da ilk imzaları atan, dolayısıyla emekler veren, ilklerin sürprizlerini biz nasip olduğu için mutluyum. Tabii ki biz de.
Nasıl olursa kazanacağız. Çünkü çok çalıştınız.
Evet.
Kazanacağız imajıyla ve kazanacağız lüksüyle şunu yaparız deyip ve yarıda kalan projeleriniz var mıydı Sayın Sivrioğlu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki yerel yönetimlerin en önemli görevlerinden halka hizmettir. Hizmetin bir sınırı yoktur. Dolayısıyla başarılı olmak hizmetten geçer. İnsanlarla olan, halkla olan, esnaflarla olan münasebetler ile birlikte başarı sağlanır. Güzel sosyal projeler yapılır. Sadece seçimden seçime merhaba, iyi günler, ondan sonra hoşça kal olmaz bu iş. Bu iş devamlılık esası gerektiren bir konudur. Dolayısıyla başarılı olduğumuzu ve bunu da halkımızın takdir ettiğini hissediyoruz, biliyoruz, gözlemliyoruz.
O sıra sizin yani belediye başkanı Sayın Hasan Karabağ'la sizin ikinci, üçüncü dönem seçilememenizin nedeni başkan adayı seçilmeniz. Yani bu şeyle direkt Ankara ile alakalı var değil mi?
Evet.
Burada alakası yok.
Tabii ki, tabii ki 2009 yılında ilk belediye başkanımız Sayın Hasan Karabağ ve ekibi onayını aldı. 2014'e kadar getirdi. 2014'te ikinci dönem belediye başkanı oldu. Dolayısıyla üçüncü dönem olmadı. Çünkü siyasi oyunlar, farklı konjonktürler yaşadık. Üzücü olaylar yaşadık. Bu nedenle başkanım iki dönem görev yapmıştır. Üçüncü dönem başka bir arkadaşımız görev almıştır. Serdal Sandal.
Evet, buradan Serdal Bey'e de selamlar olsun. İlk geldiğinde gidip gitmiştik şeye.
Evet.
Yani bir ilk o seçimden önce bir muhtarlar, mahalle koçları konuşmasında gitmiştik.
Evet.
Hatta bir arkadaş oradan sormuştu. Ya Sayın Başkan, bu delegeleri nasıl seçtiniz? Vallahi 2 saat içinde getirdi önüme koydular. Biz de he dedik, ne yapalım başka. Bir de olsa çok enteresan, bir daha da gitmemiştim toplantılara. Yani siz 2 saat içinde koskoca ilçeleri 354 400 bin nüfuslu ilçeleri idare ediyorsunuz.
Evet.
Ama Ankara'nın oyunu bu. İşte iki dönem başarılı bir belediye başkanlığı yapıyorsunuz. Üçüncü dönem Ankara'dan biri geliyor, tepeden oturuyor. Eğer halk bu yeni başkanı seçmeseydi zaten sizi de seçmezdi. İşte burada haksızlık nerede? Neden haksızlık?
Tabii ki birçok haksızlıklar yaşadık. Halkın teveccühü, sevgisi, özlemi hakikaten bizi daha çok heyecanlandırdı. Biz adaylığımızı alırken liyakat yok. Dolayısıyla başarı öykülerinin raporları genel merkeze gitmemiş. Farklı kişiler başka kişilere gözetim altına alarak, hani söylemek istemiyorum, üzücü olaylar yaşandı. Aday adaylıklarında olsun, adaylıklarda olsun. Oysa başarı, vizyon, misyon ve en önemlisi de nedir? Liyakattır. Altyapısını yapmışız zaten. Dolayısıyla nereye gidersek gidelim, gerek Hasan Karabağ olsun, gerekse bizler olsun, hala da meclisteymişiz gibi saygıyla karşılanıyoruz. Fakat şimdiki geldiğimiz konjonktür hakikaten bir üzücü, gerek ilçe yönetimi olsun, gerek il yönetimi olsun, gerekse tepeden örgütlenme aşağıdan yukarı olur. Tepeden aşağıya örgütlenme olmaz. Oysa bizim siyasi anlayış hep yanlış. Tepeden örgütlenme, tepeden atama, her türlü olayı var. Ya bir kere delege sisteminde merkez, genel merkez ilgilenir. Meclis üyeleri listesinde genel merkez, genel merkezi işi değil bunlar. İlçe yönetimi vardır. İlçe yönetim kurulları vardır. Mahalle temsilcileri vardır. Delegasyonu vardır. Yaparsın bir ön seçim. Çıkarsın ki ön seçim bile bu partimizde yok ki biz birinci partiyiz, güçlü bir partiyiz. İktidara en yakın olan partiyiz biz. Ama ne yazık ki üzücü durumlar var. Halk bunlardan uzaklaştı. Dolayısıyla biz de ne yaptık? Çıktık yola, nabızı yokladık. Dolayısıyla gördük ki halk bizi özlemiş. Aslında halk da vatandaş partimize küsme noktasını gelmiş. Biz mutluyuz. Çıktık yola. Kollar sıvadık. Ya Allah ya Bismillah. Başka yolu yok.
Sayın Sivrioğlu, yani o sıra diktatörlük diyorlar. Diktatörlük daha henüz yukarıdan aşağıya inmedi. Bir diktatörlük var değil mi efendim?
Siyasi diktatörlüğün olduğunu Ben inanıyorum.
var yani.
Şöyle diyebiliriz üstadım.
Partiler tüzel kişiliktir. Tüzüğe bağlıdır. Siz tüzük dışına çıkamazsınız. Demokrasi ve demokratik kurallar uygulanmadığı sürece, eleştiri ve öz eleştiriyi kabul etmediği sürece ben demokrasiden bahsedemem. Parti, partililer, ben partili sorunum yok. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ama partililerle benim sorunum var. Parti yöneticilerle benim sorunum var. Çünkü Atatürk temel ilke ve inkılaplarını, devrimlerini sahip çıkmadıkları için doğal olarak dostlarım dediği insanlara daha çok özen gösterip partinin evlatlarını yok sayma noktası gelmişse ben burada üzüntülüyüm, biraz düşünüyorum kardeşim.
O sıra Sayın Sivrioğlu bazı milletvekilleri olsun, delegeler olsun, yani partinin üst düzeyinde olsun ya istifa edip isyan ediyorlar. Demek ki çok haklılık payları var bunların. Doğru mudur efendim?
Tabii ben katılıyorum. Ben de 2010 yılında istifa edenlerdendim. Gerekçem de Atatürk temel ilke ve inkılapların ve Cumhuriyet devrimlerinin gereği olarak istifa ettiğimi söyledim. Ve tekrar ben partimi geri döndüm. Çünkü gidecek yerimiz yok. Ama yok diye kendi evlatlarınızı siz yok sayamazsınız.
Sayıyorlar değil mi efendim?
Sayıyorlar.
<clears throat>
Sayıyorlar. Efendim bir partide siyasi, etnik, siyasi köken, dini inançlar, Alevi, Sünni veya üzücü olay bir etnik düşündüğünüz zaman bu işler olmaz. Olmaz. Bu hem laikliğe aykırıdır hem de Cumhuriyet'in kuruluş temel ilkelerinde muhalefettir. O açıdan çok tezat var. Kabul edemiyorum. Baş eleştirenlerden birisi benim.
Yani halkın oyu hiç içe sayılıyor değil mi? Halk sizi sevmiş, seçecek. Halk sizi bekliyor ama siz yukarıdan gelen adama öyle mecbur ediyorlar ki nasıl olsa bize verecekler. Çünkü gidecek yerleri yok.
Yok.
Bütün sıkıntı bu mu efendim?
Şimdi
Yani mecbur. Bu halk mecbur bu insana oy verecek.
evet.
Akrabalarını, dayılarını, teyzelerini, amcalarını getirip dayama yapıyorlar değil mi efendim?
Şimdi tabii ki katılıyorum. Aynen doğrudur. Kerhen oy alıyoruz. Evet. İzmirliyiz. İzmir Türkiye'nin üçüncü bir incisi.
Evet.
Herkesin gıpta ettiği kültür yapısıyla, sosyal yapısıyla, etnisitesiyle, her türlü olayıyla İzmir farklı ama kerhen oy veriyor. Ben İzmirliyim. Hizmet ediyorum. İzmirli olmanın özelliklerini hem Büyükşehir Belediye'mden hem de hükümetimden destek beklerim. Ama maalesef ki yerel yönetimler başarılı oldukça Bunlar kaybetmeye mahkumdur. Dolayısıyla
Yani bir belediye başkanı iki dönem başarılı, üçüncü dönem halk bekliyor, projeleri var, yarım şeyler yapmış, tamamlaması lazım. Nasıl olsa burada işte falan parti, ben tek parti olarak düşünmüyorum. Bu partimiz bizim. Burada çok güçlü, kimi koysak o gider. Hadi bir akrabamızı alıp getirip oraya yerleştirelim. Dayama değil mi efendim? Bu halka dayama.
Yok efendim, böyle bir mantık ve mantaliteyi ben kabul edemem.
Dayama mı bu efendim?
Ceketimi asarım, oyumu alırım. Yok böyle bir şey. Bakınız, 2009'da Karşıyaka ve Bornova'dan Karabalar dahil olmak üzere bir oyun getirdiler. Biz kazanacağız diye. O oyunu biz bozduk, iktidar yaptık. Tamam, eyvallah. Şimdi CHP kazansın da parti kazansın da kim olursa olsun böyle bir şey yok. Yerel yönetimlerde liyakatlı başarıya kim imza atmış? Kimin vizyon düzgün? Halk kim istiyor? Çıksınlar anket yapsınlar. Çıksınlar bir kamuoyu araştırması yapsınlar. Sivil toplum örgütleri var. Bizi istiyor. Hasan Başkan ile dolaştık 2 hafta önce. Çünkü inmek zorunda kaldık. Ne oluyor? Ne bitiyor? Şimdiki belediye başkanımızı saygı gösteriyoruz. Eyvallah. Ama kim ne kadar tanıyor? Ne projeler var? Doğru ya. Şimdi aynı partideyiz. Biz böyle konuştuğumuz, düşündüğümüz zaman bize muhalefet misin? Efendim tabii ki yapıcı olarak da muhalefet olacağım. Ha yarından sonra disiplin kuruluna ihraç yapmazlarsa da. Başım üstünde eyvallah.
Öyle de bir şey var değil mi hemen?
Tabii canım. Yani biz bunları açtık. O zaman parti içinde demokrasinin olması gerekiyor. Eğer parti içinde demokrasi var ise halka yansır. İzmir'e yansır, Türkiye'ye yansır. Olay budur. Yani birçok tezatlar var, birçok olaylar var. Görüldüğü gibi değil. Ben üzgünüm.
Peki bunun sorumlusu kim efendim?
Güzel. Bunun sorumlusu genel merkezimiz ve parti yöneticilerimizdir.
Ya her taraftan parti yöneticilerine bir şey.
Şimdi değerli dostum, ben böyle konuşuyorum. Yarın bana soru soracaklar. Ben de açıkçası konuşacağım tabii ki. Ya bakın, ben eleştiri, öz eleştiri yapmakla mükellefim. Vatandaşım ben. Şimdi 2010 yılında istifa ettiğimde birçok basın ve televizyon kanalında program da yaptım. Bir Allah'ın kulu ilçe, il, genel merkez, İzmir milletvekilleri bir tanesi Allah rızası için gel bakalım kardeşim Ertuğrul.
Ne derdin var senin? Neden basın açıklaması yaparak istifa ediyorsun? Tamam. Neyin var diye bir Allah'ın kulundan haber bile gelmedi.
İyi ki, <laughs> iyi ki gitti kurtulduk.
Yani kalanlar kalsa, tabii canım, Muharrem İnce'ye de aynı şeyi yaptılar.
<laughs> He?
Demek ki ya partinin gerçek çocuklarını, evlatlarını 30-40 yılla sınırlandırıp güle güle kalan kalır, giden gider. Ben bunu kabul etmiyorum.
Muharrem İnce nasıl gidiyor?
Şu anda ben diğer partilerle ilgilenmiyorum.
Konuş, tamam.
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Zamanı gelir,
Konuşun.
konuşuruz. Şimdi biz yerel yönetimlerden sorumluyuz. İzlemekle mükellefiz. Bakacağız, göreceğiz. 2,5 yılı geçti. Serdal Sandal ve ekibi ne olmuş ne olmamış. Herkesin bir at yarışlarında bile atların karnesi vardır. Bir karneyi bakacağız. Yüzde kaç ne olmuş.
2 hafta önce Hasan Bey'le beraber, Sayın Hasan Karabağ'la beraber selam olsun buradan kendisine. Biz güzel de bir İbrahim Hakkı Hazretleri gecesi yapmıştık. Gerçekten çok müthiş bir katılımla seneler önce Hasan Karabağ'la çok karşı çıkmalarına rağmen ama müthiş olmuştu o sıra.
Evet.
Kendisine buradan saygı selamlarımı sunuyorum. Şimdi 15 gün, yani 2 hafta 15 gün önce Hasan Bey'le beraber Bayraklı'yı dolaştınız.
Evet.
Niye dolaştınız efendim?
Evet.
Derdiniz neydi?
Derdimiz şu. Biz sahadayız. Geziyoruz. Analiz ediyoruz. Şimdi halk ne ister? Hizmet ister.
Hizmet ister.
Sadece sokakların silip süpürülüp ilaçlanması değil. İşte bakın geçen gün bir şikayet geldi. Şikayet geldi. Karşıyaka sahil yolunda kafeteryaların olduğu ki Büyükşehir Belediye'mizin Aziz Başkan döneminde revize ettiği ve Bayraklı'yı sunduğu o bölgede tuvaletin olmadığı.
<laughs> Dün muhabbetimizde söylemiştim.
Yani her neyse işte ben söylemek istemiyorum.
Birazdan Büyükşehir Belediyesi'ne böyle bir söylemde bulunacağım.
Şikayet yakın. Bakın yani sosyal yaşamı ilgilendiren, yönlendiren ve hakikaten yaşamına dokunan projeler yapmak zorunda. Onun üzerine bir çıktık. Ne oluyor dedik. Memnun musunuz? Değil misiniz? Değil mi? Neyiniz var? Neyiniz yok? Anlatın bakalım. Vallahi billah biz bilmiyoruz. Başkanımızı hiç görmemişiz. Seçimde oy vermişiz. Başkanı yok. Peki ne var? İlçe yönetimi. Zaten ilçe yönetimi kendi kendine bitirmek üzere tartışmalardan birbirlerine disiplini veriyorlar. Ben Cumhuriyet Halk Partili olaraktan uzun zamandır örgütü gitmiyorum.
Ama aidat borcum yok.
Onu alıyorlar değil mi?
Şimdi önemli olan burada ne olup bittiği önemli. Analiz önemli. Ya kendi çalışanları, kendi meclis üyeleriyle diyaloglarının olmadığı söyleniyor. Bu tabii iddia. İddia. Serdal Sandal'ın kendi meclis üyelerini diyaloglarının olmadığını, efendim söyleyeyim, farklı boyutlarda kulağımıza kuşlar haber getiriyor. Tamam, o onun tasarrufu, saygı gösteririz ama halk bunları bilmez. Halk hizmet bekler. İlgi bekler. Dokunmak bekler. Saygı bekler. Sevgi bekler. Yerel yönetimleri içinde ve ensesinde bekler.
Efendim görüyorsunuz Sayın Ertuğrul Sivrioğlu bayağı dolu, dertli. Daha öyle çok vaktimiz var. Uzun uzun bunları konuşacağız. Programımızı sancaktv.net'ten izleyebilirsiniz. Değerli izleyiciler, demin ben aslında sonlarına doğru bu mevzuya girecektim ama şimdi Sayın Başkanım açtığı için değil. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ve park bahçelerden sorumlu müdürlerimize rica ediyorum. Şu altın yoldaki yapılan o güzelim yeşilliğe ne olur birkaç tane tuvalet koyun. Yani bir tuvalet daha öbür başta 2 kilometre öbür tarafta, bu yanda da var. Açık değil. Hiç hoş değil. Orasının en az 10 tane böyle ara ara lavaboya, tuvalete, el yüz yıkamaya ihtiyaç var. Ve şimdi pandemi var diyorsunuz, hastalık var diyorsunuz, temizlik yapın diyorsunuz. Efendim koskoca altın yolda İzmir'in göbeğinde, canım İzmir'in göbeğinde tuvalet yok, tuvalet. Sayın yetkililer, tuvalet yok. Daha hangi temizlikten bahsedeceğiz? Hangi mikrobu öldüreceğiz? Hangi pandemiden uzak kal? Bir maskeyle olmuyor ki. Biz orada inanın insanların ağaçların dibine pislediğini gördük.
Logar kokuları da logar kokuları da unutmayalım yani.
Logar kokuları da ayrı bir olay. Bu suçlama değil, kimseye çamur atma da değil.
Gerçi arıtma tesisimizi Aziz Başkan ilgilendi yaptı ama şimdi en son durumunu bilmiyoruz.
Yani bunlar kimseyi suçlama değil.
Çünkü bilgi alamıyoruz.
Bunlar yapılması gereken hizmetler. Bunlar yapılması gereken hizmetler, rica ediyoruz. Oralar insanlarımız zaten çoğumuz duyarsız. Gittiğimizde çöplerimizi bile toplayıp götürmüyoruz. Bir poşete atmıyoruz ama tuvalet, tuvalet.
Evet.
Burada izleyicilerimiz var mı tuvalet orada? Yani yapıldı mı yeni bir şeyler bu altın yoldaki o güzelim sahilde yapılan yeşilliklere? Yok. Var mı başkanım?
Evet.
Buradan saygıyla rica ediyorum. Yani orası hakikaten bir engelli vatandaş olarak, hele o engellilerin kalkıp o kadar yolu yürüyüp bir de başında bazen duyarsız bir artık insan çıkıyor, yok bura kapalı öbür tarafa git öbür tarafa. İki tane oraya paralı koymuşlar abi, kapısı kapalı. Ya koskoca alanda paralı tuvalet mi olur arkadaş? Nereden bulayım ben bozuk parayı?
Dostum, ancak kendi bölgem için konuşmam gerekirse CHP'nin yeterince ses getiremediğini, İlçe ve il örgütlerinin görevini yerine getiremediğini, ilgilenmediğini, kendi içlerindeki çekişmeler ile efor sarf ettiklerini, tüm olanaklara rağmen günden güne güç kaybettiğini düşünüyorum.
Buyurun abi.
Ki anketlerde bakıyoruz, %24, 20, %25, oysa %30, 35'lerde, 37'lerde olması gerektiğini söylüyorum bir partili olarak. Yani ve arkadaşlarımla ben üzülüyorum. Kahroluyoruz. Ha şimdi bu ilçe yönetimli, yerel yönetimler önemli. İlçe yönetimlerini ve yönetim kurullarını, belediye başkanları karışmamaları gerekir. Örgüt çok önemlidir. Örgüt başkanı ve yöneticileri kadın kollarıyla birlikte ne yapmaları gerekiyor? Halkla barışıp mahalle mahalle, mahalle temsilcileri var. Yani gidip konuşmaları gerekiyor. Bunların hiçbirisi yapılmıyor. Sadece sen, ben, bizim oğlan. Bunun dışında bir şey yok ki bu durumda Cumhuriyet Halk Partisi gibi Atatürk'ün kurduğu bir partinin almış olduğu oy ile eşdeğer olmadığını üzüntülerimi her zaman dile getirdim. Şimdi burada yineliyorum.
Biraz sıcak bir...
Ayrıca şunu da ilave yapayım.
Buyur, buyur.
Büyükşehir Belediye'mizin sorumlu olduğu ana arterler var, bölgeler var. Dolayısıyla bizim uhdemizde, sorumluluğumuzda olan yerler var. Doğal olaraktan Büyükşehir Belediye'mize büyük katkı koyması gerekiyor. Yani sadece ilçe ile bitmiyor. Dolayısıyla biz görevimizi yaptık, yapıyoruz, yapacağız. Bundan sonra da takip edeceğiz ve başarı için her şeyi yapacağız. Ama ben de şimdiki yönetici ve arkadaşlarımızın başarılı olmasını istiyorum her zaman için.
Evet.
Teşekkür ederim bizden aslında.
Abi çok dolusun ya.
Ya dolu olması değil, yaşıyoruz biz. Uzaydan gelmedik.
Sonra benim yüzümden
Muz Cumhuriyeti değil burası.
seni ihraç etmesinler partide.
Önemi yok. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Yok değil mi abi?
Atatürk'ün kurduğu ilke ve devrimlerine saygı gösteren ve olması gerektiği gibi savunan bir kişiyim. Bugün atabilirler ama içimdeki Atatürk sevgisini Cumhuriyet Halk Partisi atamazlar.
Şimdi Atatürk sevgisi, Cumhuriyet sevgisi demek vatan sevgisi demek değil mi abi?
İki tane ne demiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk? İki tane mirasım var demiş. Bir Cumhuriyet, bir Cumhuriyet Halk Partisi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu iradesini, Kuvayi Milli ruhunu ayak altına almışlardır. Bunu da açık seçik ve net herkese konuşur tartışırım. Yani üzgünüm.
Peki Sayın Sivrioğlu, hakikaten çok dolu dolu şeyler anlatıyorsun, güzel şeyler anlatıyorsun.
Evet, üzgünüm.
Atatürk diyor ki bir Cumhuriyet, iki Cumhuriyet Halk Partisi.
Bitti.
Bu da demek vatan.
Vatan.
Peki şimdi bu vatana hizmet ediyorum ben. Vatana hizmet eden biz olmasak kim olursa olsun benim umurumda değil demek doğru bir şey mi efendim?
Vatanseverlik değil, ya hainlik, hainliktir.
Bunu dinlediniz değil mi siz de?
Evet.
Yani siz falan insanlar falan parti çok güzel şeyler yapıyor. Altından evde yapsa bana ne, ben ona iyi diyemem.
Yani tabii.
Bu Atatürk ilke ve inkılaplarına ters bir şey değil mi efendim?
Bırakın onu. Tabii ki ters. Cumhuriyet Halk Partisi tüzel kişiliği olan ve bugün en büyük partidir.
Evet.
Kurucu partidir. Kendi içindeki yaşanan yanlışları alkışlayan, görmezlikten gelinen, kendi içindeki yanlışlığı onaylayan bir zihniyetin olduğunu da burada ilan ediyorum. Olur mu şimdi? Ha kuruluş iradesini inkar ediyorsun. Ha şimdiki gerçekleri inkar ediyorsun.
Yani siz bunu ekrandan bir partinin kurucusu olduğunuz, yani emek verdiğiniz, çocukluğunuzu bu partiye adadığınız bir partinin rastgele gelmiş, yukarılara kadar çıkmış, meclise girmiş birilerinin kalkıp bunu anlatması canınızı acıtıyor mu bizim gibi?
Ne fark edecek yani? Ben çok üzgünüm tek kelimeyle.
Üzülüyorsunuz değil mi?
Ben bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak duymak istemediğim birçok şey var. Zaten hani kol kırılır, yen içinde kalır derler. Artık o yen içinde kalmaması gerektiğini, eleştiri ve öz eleştirinin olması gerektiğini, öneriler getirilmesini, iktidarı yürüyen bir partinin sen ben değil, Alevi kültür, Alevi Sünni değil, Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Zaza, Abaza, Kırmançı demeden insan olarak ayrımı oluyor. Ayrımı var çünkü. Şimdi bu konuyla ilgili soru sormayın. Ayrımı var. Yapmayın. Bir barış, sevgi ve mutlulukla bu yolumuz devam edelim. İktidar olalım. Bırakalım her şeyi. Evet arkadaşım.
Sayın Sivrioğlu, ben gerçekten sizin konuşmalarınıza göre soru soruyorum. Bunlara hazırlıklı bir şey değil. Hiç kimseyi de eleştiri ama sen de vatansın, yani vatandaşsın.
Yok.
Dolu dolusun ve ızdırap çekiyorsun. Çünkü bir partiye gönül vermişsin çocukluğundan beri. Hani demin siz ismini kullandığınız için ben de Muharrem İnce'yi de böyle çıldırttılar. İşte Muharrem İnce de vatan sevdası için bu yanlışlar olduğu için bunlara isyan etti. Daha nice niceleri. Efendim şu an CHP iktidara mı oynuyor? Yoksa öyle kalalım orada, yani mecliste duralım da kendimize gürültü koparalım mı peşinde?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bunu herkes zaten merak ediyor. Soruyor birbirlerine.
Ben de siz hakikaten dolu dolu olduğunuz için soruyorum.
Estağfurullah.
Cevap da vermek zorunda değilsin Sayın Hocam.
Estağfurullah. Hayır, ben cevap vereceğim tabii ki.
Evet.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olmak istemiyor. Bir partili olarak söylüyorum değerli arkadaşlar. Eğer iktidarı kafaya koymuş, inançlı bir şekilde partinin evlatlarını ötelemeden, efendim, dışlamadan, yok saymadan birleştirici, sevgi dolu olmuş olsaydı bugün bir kişi istifa etmez, partiler oluşmaz, grupçuklar oluşmaz, Alevi, Sünni hikayeleri efendim söyleyeyim, Tunceli olmak ayrıcalıklı, efendim söyleyeyim, İzmirli Manisalı olmak ayrıcalıklı. Hasan Başkan aynı şeyi söyledi. Bölgecilik ne demek ya? Doğal olarak da Cumhuriyet Halk Partisi evet iktidara gelmelidir. Dostlarımız dediği AKP'den devşirme Babacan ve Davutoğlu'nu kucak açtığı kadar keşke kendi öz evladını Muharrem İnce'yi yalnız bırakmasaydı veya onun gibi birçok ulusalcı, Atatürkçü ve devrimci olarak yalnız bırakmasaydı ve onları yanına alsaydı.
O da riskli.
Dostları gerçek partilerdi. Onlar onun dostları değil. Cevap bitti mi? Yeterli mi?
Yok hayır, buyurun. Yani vaktimiz çok.
Yok.
Ben sadece bir araya gidelim, bir soluklanalım.
Yok.
Çünkü yayınımız çok uzun.
Efendim, iktidar olmanın kuralları, şartları bellidir.
Evet.
Bellidir. Siz hiçbir zaman dini inancı, efendim söyleyeyim etnisitesi veya işte bölgesini düşünmeden insan olgusunu düşündüğün sürece, kabul ettiğin sürece hepsini birlikte götürürüz.
Ufak bir aradan sonra iktidar olmanın yollarını anlatalım.
Tabii. Tabii. Tabii anlatalım.